Devlete Nasıl Bakmalı? Yazan İlber Ortaylı. Devletin menşei kaynağı aydınlanma düşüncesinde ve o dönemi izleyen her çeşitlemede farazi bir açıklamaya dayalıdır. Özellikle keşifler ve Rönesans dönemini izleyen devir düşüncesinde ilkel toplumlardaki bireylerin iyi vahşi olduğu tezine dayanılmaktadır. Bu iyi ve saf insan yahut evrimci görüş sahiplerine göre evrimimizin başlangıç noktasındaki insan, toplumda devletin doğuşu için temel hareket noktasını teşkil eder. Şu halde dünyayı keşfeden Avrupa'nın beşer tarihinin ve evriminin gelişimindeki ilk merhaleyi de kendince izah etmesi söz konusudur. Eski Yunan tarihçilik ve coğrafyacılığında bu tip bir yaklaşım yoktur. Aksine Herodot İskitlerde, Thukydides eski Atinalılarda insan kurbanı adetinin yamyamlıktan geldiğinden söz eder. Burada bir antropolojik ve soğukkanlı bir evrim anlayışı vardır. Tacitus'un Germania'sında Cermenlerin kabile demokrasisi, savaşçılık ve zahmetli bir hayatı özgürce yaşama meziyetleri methedilerek serimlenir. Fakat yeni çağda 16. yüzyılın Antonio de Guerra, Antonio de Torquemada gibi İspanyol düşünürleri ve onlardan esinlenen Thomas More ve Erasmus gibi diğer Avrupalılar iyi vahşi motifine bağlanmışlardır. Bu konuda Türkçemizde aydınlatıcı bir eser de çıktı. İkinci nokta, Avrupa'nın akla, aklın ve bilginin gelişimine ve bu olay ve hareketin salt Avrupa'ya özgü bir tarihsel imtiyaz olduğuna duyduğu imandır. Paris Akademisi Meusnier'in 1740 tarihli Constatation ile bu gelişmeyi Avrupa'ya özgü olarak açıklar ve dünyanın diğer parçalarını ataletle betimler. Bir İngiliz şair Tennyson 19. yüzyılda Avrupa'nın 50 yılı Çin'in bütün tarihinden daha ilginçtir diyor. Çünkü Çin atıl ve kendini tekrarlayan kıtaymış. Akla ve bilginin getirdiği bu değişime iman etmekte Avrupalı kısmen haklıdır. Ama tartışmasız mütearifelere iman edenlerin hepsi gibi kördür. Avrupalı'nın aydınlanmada tespit ettiği toplumsal evrim açıktır ki sağlam bilgiye istinad etmiyor. Her şeyden önce ilkel toplumun yapı ve evrimi üzerindeki görüşler eşgüdümlü ve mukayeseli bir değerlendirmeye dayanıyordu. Mesela Güney Amerika, Afrika gözlemleri, İmparatorluk Rus Bilimler Akademisi'nin Sibirya gözlemleri ve tetkikleriyle bağdaştırılmış değildi. Saniyen Yunan Roma'yı bilen Avrupa, eski Şarkı, eski Mısır'ı henüz gülünç denecek bilgi kırıntılarıyla tanıyordu.
Örneğin Niebuhr'un eski İran tetkiklerini bu konularda konuşanlar ve yazanlar bilmiyordu. Zaten bilseler de bu kaynaklar onlara yardımcı olamazdı. 18. yüzyıl sonunda kısmen eski İran edebiyatının ve İslam tarihinin tercümelerden tanındığı malum. Diller arası akrabalık ve lisan tetkiki ile siyasi kültürün evrimini tespit aşaması henüz söz konusu değildi. Macar filolog Gyarmati'nin mukayeseli filoloji tetkikleri 18. yüzyıl sonuna ait bir doğumdur ve yayılması daha zaman alacaktır. Ama siyasal antropoloji zihniyeti acelecidir. Tarih felsefesi de aceleye gelen ve çarpık bir doğumdur. Evrimcilik ve bunun sözde tezleri belki sağlam bir yöntem ve bilgiye istinad etmiyordu. Ama tarihi yapan kitlelerin ihtiyacına ve hareketine uygundu. Entelektüel, münevver öncüler onlara bu yolla cevap verebiliyordu. Kutuplaşma, aydınlanma düşüncesinin sosyal bilimlere vurduğu düşünce yöntemidir. Her türlü dünya görüşü ve siyaset felsefesinin her kompartımanı kendini bu yöntemle sınırladı. İyi vahşinin saf durgun düzenini bir toprak parçasını çitle çeviren ilk insan bozdu. Bu izahın ilhamı, iyi vahşilerin arasındaki kötü adamın ferasetinden çok, Britanya adalarındaki 18. yüzyılın açgözlü lordlarının arazi çitleme faaliyeti olmalıdır. Böylelikle mülkiyet ve mülkiyet kavgası başlamıştı. Dolayısıyla devlet aslında bu mülkiyet bilmez iyi insanların mülkiyetin yaratılmasıyla birbirine düşmesi teorisine dayanıyor ve devlet bu anarşiyi önlemek için kontratla kurulan bir birliktir. Bu izahın kökleri Tevrat'taki değil, olsa olsa Titanlarla kavga edip galip çıkan Olimpos tanrılarının dünyada düzen sağlaması gibi bir motife, yani mitolojiye uzanıyor. Şüphe yok ki gözlemle, belge ile temellenmiş bir faraziye değil. Dolayısıyla pozitivist düşüncenin böyle nazariyeleri nasıl kabul ettiği sorulur. Burada liberalizm ile Marksizm arasında bir fark yoktur. Çünkü ikisi de böyle dikotomist nazariyelere dayanmaktadır. Bu durumda Ahmet Cevdet Paşa gibi devletin temelini vahye dayandıran görüşün birincilere göre niçin metafizik diye nitelendirildiği geçerli olur. Binaenaleyh Cevdet Paşa, İslam devletinin anayasası fıkıhtır derken bizim anladığımız anlamda bir Suudi Arabistan şeriat modelinden söz etmiyor. Berikilerin aksine farazi anlamdaki bir toplumsal sözleşmenin değil, vahyin yani ilahi mesajın etrafındaki birleşmeden meydana gelen bir devletten söz ediyor. Ahmet Cevdet Paşa'nın bu açıklaması antropoloji ilmine tutkun olanlar tarafından benimsenmeyecektir. Ancak birinci görüşünde antropolojik iddiasını taşıdığı için öyle olduğu ve öyle kabul edilmesi gerekmiyor. Batı'daki devlet teorilerinde evvela saptırılmış bir tarih kullanımı olan Voltairevari tarih felsefesinin etkisi vardır. Bu keyfiyet devletsizlikten devlete doğru ve aşamaları ispatlanamayan bir gelişmeyi, ilerlemeyi de öne sürer. Batı'daki devlet nazariyesini etkileyen ikinci unsur ise Daha gerçekçidir. Gerçekten Batı'da devlet ve toplum hayatı kontratlara dayanır. Osmanlı'da devlet ve toplum hayatında bu tip kontratlara dayanan bir tür kurumlaşma pek söz konusu değildir. Toplumun hukuki yapısı antropolojik düşünceye ilham veriyor. Açıklama bu nedenle mantıki ama mantık disiplinini alt dil olarak kullanan metafizik bir açıklama olma niteliği de çok açık. Cevdet Paşa'nın açıklaması ise salt Müslümanlık değil. Vahye göre yaşayan şark toplumları için geçerli bir faraziye ve öbüründen daha tutarsız değil. Zaten metinleri iyi okuyacak kadar Fransızca bilse, bugüne kadar yaşayan en anti-Rousseau deneme Cevdet Paşa'nın kaleminden çıkardı. Burada kontratlar sistemine değinelim. Batı toplumunda en büyük senyör, imparator, kral, dükler, baronlar arası akitler sistemi geçerlidir. Şehir yönetiminde akit ve toplu yemin sistemi geçerlidir. Eidgenossenschaft. Bu da bir toplu akittir. Kilise ile devlet arasında akit geçerlidir. Bazı siyaset bilimcilerin üzerinde çok durduğu gibi bunun demokratik toplumu yaratmadaki rolü abartılı bir değerlendirmedir. Netice itibariyle demokrasi denen rejim bu kontratçı toplumların ortak özelliği değildir. Burada kıta Avrupası, Akdeniz Avrupası, Doğu Avrupa'nın veya Hind'in durumunu nasıl açıklayacağız? Aslında çağdaş demokrasi daha çok İngilizce konuşan toplumların kendi barbarik meşveret geleneğine dayanır. İslam toplumundaki içtihat müessesesi meşveret kaidesine uyduğu ölçüde buna paralel bir gelenek yaratılabilirdi fakat pratikte böyle bir meşveret sistemi işlememiştir. Dolayısıyla Müslüman toplumların gelecekte de demokratik bir sisteme geçemeyeceğini ileri süren sözde antropolojist teorilere pek itibar edilmemelidir. Osmanlı'daki çok ulusluluk ve millet sistemi de görünüşte ahidnamelere dayanmasına rağmen bu tarz bir kontrat sistemiyle aynı iyileştirilmemelidir. Burada hukuki bir akit sisteminden çok itaat edilen gelenekler söz konusudur. Gelenekler yıkıldığı zaman neyin ne olduğunu ne tekrar gözden geçirebilirsiniz ne de yeniden kurabilirsiniz. Geleneğin kaybı kırılan bir vazoya değil eriyen buza benzer. Batı'da akit, kontrat sistemi kemikleşmiş bir sınıflaşmaya dayanır. Sınıflar arası hareketliliğin olduğu Osmanlı toplumunda böyle değil. Şikayet durumu değişmiyor. Çağdaş demokrasinin teorisini kurmak böyle sızlanmalarla mümkün olmuyor. Bir Roma İmparatorluk sistemi içinde yeni Pax Ottomana'da bugün azınlık denen gayrimüslim milletlerin durumu, İslam hukuku, Roma sistemi ve eski Türk yasa sisteminin getirdiği esnekliğe dayanıyor. Bunu bugün belki tekrarlayamayız. Zaten toplumun eski renkliliğinden çok yeni çatışma tipleri ortaya çıktı. Ama toplum olarak daha bir asır önce yaşadığımız geleneksel hukuki yapının unsurlarından esinlenmemiz gerekirken ve bu imparatorluk Müslüman bir imparatorluk, hükümdar halifeyken kendine göre bir Medine Sözleşmesi çizmek nedir?
Bizi artık irşad edecek olan bizzat Resul-i Ekrem Efendimiz değil, vahiy ve onun sünnetidir. Toplumun bireyleri artık sahabe değil. Ama yaşanan bir tarih var ve o tarihi yapanların mirası var. Yaşanan tarih bu toplumun içtihadıdır ve bugünün kurumlarını yaratmıştır. Kurumlara sahip çıkmak ve günü yorumlamak yeter. Türkiye tarihinin hiçbir safhasını ve hiçbir büyük adamını karalamak durumunda değildir. Hatta ihmal etmek ve küçümsemek lüksüne sahip değildir. Antidemokratik olan devlet geleneğimiz ve devlet yapımız değildir. Konuşma ve uzlaşma bilmeyen kitlelerdir. Bu uzlaşma ve konuşma ise doğrudan ikincil grupların teşekkülü ve çalışması ile mümkün olur. Zıt fikirleri diyaloğa çağıran bir kadın grubu, İstanbul Üniversitesi rektöründen ve yardımcılarından daha faydalı iş yapar. Toplumumuz ikincil gruplarla var olma ve yaşama safhasına geçmelidir. Dolayısıyla günümüz Türkiye'sindeki etnik sorun için Medine Sözleşmesi'nden söz edenler ne İslam'ın Medine dönemini biliyorlar ne de bugünkü Türkiye hakkında objektif gözlemleri var. Aslında Medine onların kendi kolaylarına çizdikleri manzaradan çok daha muhteşem ve ebedi bir devirdir. Maalesef muhtelif görüş sahipleri bu devlet ve toplum üzerinde bilinçli bir ressamlıkla olmayan unsurlar yaratarak onların etrafında teşhis ve reçeteler yazmaktadırlar. Türkiye'nin devlet ve toplum hayatında merkeziyetçi tanzimat modeliyle geliştirilen ve şekillendirilen kurumlar vardır. Bu tarihi yapı kabul etmek zorunda olduğumuz bir gerçektir. Bir takım reçetelerle bu yapıyı yok farz ederek yeni modeller önermenin bizleri birbirini ikna edemeyen muhalif ve münafıklar kavgasına ve başarısız muhalefet ve iktidar deneylerine götüreceğine şüphe yoktur. Merkeziyetçi bir yapı mutlaka akıl dışılık, üretimsizlik ve antidemokratik rejim demek değildir. Toptancı ve kolaycı çözüm arayanlar Anglo-Sakson modelini öneriyorlar. Unuttukları bir yön var. Aynı tarihi gelişime sahip değiliz. İngiltere ve onun iri yavrusu Amerika Birleşik Devletleri'nin tarihi gelişim şartlarına kıta Avrupa'sı bile sahip değil. Viyana'daki bir toplantıda Bernard Lewis'in Avusturya ve Almanya takımına demokrasi İngilizce konuşan milletlere has bir olaydır dediğini hatırlıyorum. Doğrusu etrafa demokrasi dersi verenlere iyi bir dersti. Bununla Anglo-Saksonlar demokrat olsun, biz otoriter idarelerle yola devam edelim demiyorum. Hukukumuzu korumayı ve adalet ülküsü fikrini biz de biliyoruz. Her şeye rağmen Türkiye'de kanun fikri ve hukuk sisteminin var olduğunu bilmek gerekir. Bu gerçeği bilerek aksaklıkları teşhis ve tedavi etmek daha kolaydır. Kitaptaki bir modele uymuyor diye bu ülkeyi başından beri yanlış, tarih dışı, tarihi gelişmeye mugayir bir oluşum gibi değerlendirmek sağlıksız ve bilgisiz aydınlara göre bir tavırdır ve maalesef bu tavır çok yaygındır. Resmi tarih diyenlerin ortaya attıkları sözde gayri resmi tarih sloganları öbürü kadar yavan, görgüsüz bir tefekkür eseri, yanlış ve tasihi zor ön yargılar getirmektedir. Mesela hanedanın rakip erkeklerini katlettiren hükümdarların Osmanlılar ne ilki ne de sonuncusudur.
Devlette teklik, nizam-ı alemin tesisi için geçmiş asırlarda önemli ve kaçınılmaz bir eylemdi. Uygar Batı'nın da tarihinde köylüler hep harbe giderdi ve kitleler harbederek vatandaş olmayı öğrendi. 19. yüzyıldan önce köylüler profesyonel ordular ve bürokrasi beslensin diye vergi verirdi sadece. Son 20 yılın sulh şarkıları ve antimilitarist söylemine bakılarak tarih değerlendirmesi yapmak sadece gülünçtür. O şarkıları söyleyen Batı Avrupalı ve İskandinavların gökten inme kusursuz demokratlar olduğuna sadece Balkan ülkelerinin zavallı aydınları gönülden inanmıştır. Bazı 3. Dünya aydınlarının gözlem ve değerlendirmeleri çok daha isabetlidir. Toplum bireyleri için saygılı, adil davranan bir mekanizma yaratılmalıdır. Bunun için toplum kendi geçmişini bilen bir eğitim görmeli, kimlik sahibi olmalı ve istikbal inşa etmelidir. Toplum mühendisleri toplumlar için en muzır gruplardır. Hele bunlar bizdeki gibi tarih bilincinden yoksun, çevreyi tanımayan, hayalperest şato mimarları ise.